Orada o günde Cenab-ı Allah Azze ve Celle Hazretleri'nin rahmeti iner. Allah sizleri o rahmeti üzerinizden inzal eyleye, nazil eyleye. Yani muhterem Müslümanlar tabi biliyorsunuz bu gece çok mübarek bir gecedir. Bugün Ramazan'dan sonra orucu en mübarek olan bir gündür. Onun için elinizden geldiği kadar bugünlerde mümkün olduğu kadar dillerinizi tutun. Yani dil nasıl tutulur? Gıybet edeceğin zaman da gıybetten sen seni muhafaza edeceksin. Çünkü Allah وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا buyuruyor. Sizin, siz, sizler birbirinizi gıybet etmesin diye buyuruyorlar. Birler gıybetten bu ayda bilhassa uyanmamız lazım. Allah'a tövbe ve istiğfar etmemiz lazım. Herkesle iyi geçinmek. Tasavvufun gayesi zaten herkesi kendinden yüksek görmektir. Tasavvufun gayesi böyle toplumlarda e, şey ediliyorsa, böyle e, e, şiirler söyleniyor, methiyeler oluyorsa, bu methiyeyi candan dinleyip aynen yaşamanın çaresine bakmaktır. Böyle yani kulakla değil de gözle dinlemek menfaat vermez. Tasavvufta efendim böyle toplanmak ve büyüklerin isimlerini anmak, onlara fatihalar salmak elbette ki bu ehli tarikin vazifesidir. Ehli tarik insanları candan severler. Bütün dualarında dünyada ne kadar Müslüman varsa onları da ortak ederler. Onlara da dua ederler. Her namazdan da e, namaz kılan da öyledir ya. Ee, ne diyor? Her namaz kılan da bil ömür mümin olan ve mümine olan hanımlara efendim rahmet salarlar. Dünyada ne diyor? Hele, Rahmet Hoca yorum yanıma gelmedi ki senden bir sorayım. Her daim Cenab-ı Allah Azze ve Celle Hazretlerinde rahmet isterler. Kendileri üzerine, ana babalarının üzerine ve bütün müminlere. Rabbi gfirli diye Ya Rabbi beni af ve mağfiret et. Ebeveynimi, ana babamı af ve mağfiret et. Ve bütün inanan müminleri af ve mağfiret et diye her mümin zaten söylüyor bunu. Geldin mi? Ya eyyühen nebi, esselamu aleyke ya eyyühen nebi.
Tahiyyatta.
Esselamu aleyke ve rahmetullahi ve selamu aleyna ve ala ibadillahi salihin.
Evet kardeşlerim. Bugün mübarek gündür. Hele şuralara gelip de oturmanız. Hiçbir kimseden çıt ses yok. Niye? Tarikat-ı aliyenin adamı böyle. Tarikat ehli kendinden tarikat ehli olmayanı üstün görür. Bu yolda enaniyet yok. Bu yolda nefsini ayağın altına alıp efendime söyleyeyim nefse pay vermemek vardır. Bu yol çok büyük bir yoldur. Güzel bir yoldur. İslam'ın üçte biri tasavvuftur. Oku şeyi.
Şey, İhsan en ta'budallaha keenneke terahu.
Ha. Evet, Resulullah Efendimiz Cebrail'e diyor ki, gölge diyor, kendi soruyor. Resulullah da buyuruyor ki, en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. Eğer sen Allah'a görerekten ibadet edersen, şayet sen Allah'ı görmüyorsan, Allah seni yakinen gördüğünü bilerekten ibadet edersen. Bak burada tasavvuftur bu hadis. Üçte birisi tasavvuftur. Biri imandan bahseder, biri de ibadetlerden bahseder. Yani bazı adamların tasavvuf İslam'da yoktur gibi bir laflarını duyduğunuz zaman da onlara efendime söyleyeyim cevabını vereceksiniz. Oku bakalım o Cibril hadisini. En tabidallah akbirni anil ehsan diyor Cibril aleyhisselam. Resulullah en tabidallaha kenneke terahu. Fe in lem terahu fe innehu yarak. İhsan ibadeti Allah'ı sanki görüyormuş gibi. Şayet sen Allah'ı göremiyorsan Allah seni yakinen gördüğünü böyle inanarak, bilerek efendim kabul etmektir. O zaman buna ihsan deniyor. İhsan da tasavvufun efendime söyleyeyim e, tam ömdesi, tam efendime söyleyeyim şeyidir. Burada da tasavvuf efendim dinin e, gerektirdiği bir yoldur. Tasavvufa girmeyenler iki yapıyorlar. İman, inan var, inanç var. Bir de efendime söyleyeyim ibadetleri var. Fakat üçüncüye geçmiyorlar onlar. Üçüncüye geçtikleri zaman da Allah'ın huzurunda olduğunu yakinen bilerek Sanki Allah'a kendisi görüyormuş gibi durarak ibadet etmesi elbette ki büyük bir menfaat, büyük bir nimettir. Allah bu nimeti bizim elimizden almasın. Buna tasavvufçular sahiptir. Elhamdülillah. Herkes de böyle Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini bilerek namaza durur. Allahu Ekber der. İşini, gücünü maverasına atarak, efendim önüne Allah'ın emrini sererek Allahu Ekber der. Tasavvuf böyle. Oradaki efendime söyleyeyim Allahu Ekber dediği yerde tam inanarak, sanki Allah'ı görüyormuş gibi durarak Allahu Ekber demektir. Allahu Ekber. Allah Azze ve Celle Hazretleri her şeyden, bütün yaratıktan üstündür. Çünkü kendinden gayrısı mahlukudur. Mahlukunun hepsinde üstün olan kimdir? Yüce Allah'tır. Evet kardeşlerimiz, elimizden geldiği kadar ibadetleri ihlasla yapmak. İnsan bazıları demişler, ihlas demişler. İhlas, ibadet yapmaya durduğun zaman da etrafındaki seni dinleyen, seni gören insanları görmeyerekten ve o şeye gönül sererekten ibadetini yapabilirse ihlas derler buna. Yani kimseye görünmüyor, yalnız Cenab-ı Allah huzurunda olduğunu biliyor. Bu ihlastır. Daha yapamayan evinde gizli yerde ibadet yapıyor. İhlas. İhlasa sahip çıkmak çok güzeldir. İhlas insanı hakka kavuşturur. Ve peygamberini sevindirir, peygambere ulaştırır. Onun için ihlasla ibadet etmek için tasavvuf gerektir. Tasavvufa giren insan ihlası olması lazımdır. Allah'ın huzuruna durduğu zaman da Allah'tan gayrı görmemesi lazımdır. Yalnız Allah'ı görmesi lazım. İhsan, ihlas işte budur. <coughs> İhlas.